Tamam söylüyorum. 1, 2, 3. Alo. Duymadı. Alo. Duymadı. Tamam bak şimdi söylüyorum. Söyledim ama sen istedin, bak söyledim. Kardeşim anlamıyor herhalde. Ben Zolis'ten çözeceğim bunu ya. Zolis'i de nasıl yapsam diye de sormayacağım ki. <laughs> Gel bakayım, seni böyle öldürürüm. Yine öldüreceğim. Kardeşim bir yavaş be. Yavaş be. Al senin kafana bak. Hop. Oy böyle vururlar. Kardeşim hepinizi öldürdüğüme göre isim bitti. Çok yardımcı oldum bak. Hadi kıyak geçiyorum seninle. Niye öyle ben dalga geçmiyorum. Kıyak geçiyorum. Sen anladın onu. Neyse gidelim. Zıplayıveren çekirge, zıplayıveren çekirge. Zıplayıveren çekirge, evet aynısı gibi. Hoppa bam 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 bam. Hey sen dostum, hemen ellerini kaldır, hemen hemen. Bilmiyor ki. Bu da aynı babaannesi kılıklı herhalde. Sen kimsin lan babaannemle beni kıyaklıyor? Lan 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 lan. Abi abi özür dilerim abi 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 abi. Abi abi. Hop al bakayım. Yüzüne böyle vururlar. Ver bakayım onu. Hop. Sonra bir uçarım var ya. Bir ben çakar bile yer çakar ha. Hop. Of be. Yine mi aynı yere koyacağım set ya? Hep aynı yere koymaktan da sıkıldım ama ya. Dolduruyorum ama hayatta kalmak için. Gir bakayım. Gir. Bak girmedi. Söyle mi? Soksam da girebilir mi ya? Girdi tamam. Of. Oh be ya. Sonunda girdi. Tamam bugünlük de bu kadar ya. İşim bitti neredeyse. Gideyim ben de en iyisi. Kardeşim ama bizi kolay sanma. Bizim elimizde roketler var. Zombiler gelirse hemen vururuz. Sıkıntı yok yani.
Dur bakayım. Dur şurada pusmam lazım. Dur bakayım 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 bakayım. Dur bakayım orada zombiler var mı? Varsa hemen vurayım. Akıllı arabasına gel. Var mı? Oh yokmuş Allah'tan ya. Be! Lan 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 lan. Lan siz nereden çıktınız? Yanlış yere isabet ettirdim. Geliyorlar.
Baba eğer kaybolursan havaya iki el ateş edeceğim.
Gel lan buraya. Gelme. Gelme. Gelme vururum. Allah'tan iyileştirici iğne vardı dedik ya. Öldük 2 dakikada. Oh. Oy. Adamlar öldü ya. Ortama bak. Ana adam ölmedi. Kardeşim benimle kıyak mı geçiyor? Biz ateşten etkilenmeyiz. Doğru lan, benim IQ seviyem kaç lan? IQ seviye 1.1'de herhalde. Ne hatırlayayım ki? Hatırlıyorsan söyle işte. Ha doğru. Neyse ben bir kaçar gider kardeş. Hadi çay kahveyi daha sonra içeriz hadi. Görüşürüz. Kaç oğlum, ben ne sapıttım ha. Lan kaç. Kaç kaç kaç. Oy. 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 Oh ya. Adama bak. Adam iyi ki bizi yakalayacak dedi ya. Hop derim arkadaşlar, benden bu kadar. Yine görüşürüz. Bye demeden önce videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Zil butonunu da açmayı unutmayın. Bye.